Evet, Tuğrul Bey sağ olsun, hatırlattığı şeyler elbette hatırlattığı cümlelerle sınırlı değil. Burada eminim az önce Sayın Milletvekilimiz Sezgin Bey de anılarından bahsetti. Neyse, esprili olsun, benden çok yaşlı tabii, o çok uzun zaman öncesini <laughs> anlattı dermişim. <laughs> Yok yok, İkimiz de çok yakınız birbirimize ama aramızda yıl farkı var. Söylediğin yılla benim aramda epey bir fark var yani. Onun için birazcık yaş farkı var. Burada çok özel bir yerdeyiz. Ben buradan bu güzel anımızda bizi yalnız bırakmayan bütün komşularımıza, hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Hanımefendilere, beyefendilere. Tabii ki önceki dönem çok kıymetli Kültür Bakanımız Ercan Karakaş Beyefendi'ye, Meclis Grup Başkan Vekilimiz Engin Altay Beyefendi'ye, yine yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Seyit Torun Beyefendi'ye, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, elbette ilçe başkanlarımız, meclis üyesi arkadaşlarım, bürokrasimizin çok değerli temsilcileri, bu güzel alanın kıymetli mimarı, müellifi Ali Bey'e, sevgili eşine ve bu emek çok özel bir emek. Yani ben tahmin ediyorum gizlisi ve alenisi olmak üzere 20'nin üzerinde buradaki işi incelemeye gelip merakla bitiş anını beklediğimde rastladığım az önceki meslek gruplarını sıraladı Gürkan Bey. Bütün emekçilerinden, bütün çalışanlarından yüklenicisine varıncaya kadar bütün yol arkadaşlarıma gerçekten yürekten teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İstanbul'a aidiyet duygusunu geliştiren aslında orada yaşanan şeyler, anılar, yaşanmışlıklar. İstanbul'da benim de tam burada, çok enteresandır, tam burada bir yaşanmış anım var. Aslında İstanbul'a ilk geldiğim zaman babamın İstanbul'la ilgili düşüncelerinin olduğu bir anda lise 1'i lise 2'ye bağlayan senenin yazında buraya çok yakın bir yerde, ismi Nazar Otel, Nazar Otel'de kalıyoruz ve babam işi için Perşembe Pazarı'na gitti. Oradan alışverişle ilgili birkaç görüşmesi var. Ben o esnada yalnız kaldım ve ilk sorduğum şey, İstanbul Üniversitesi nerede? Yani hani kapısını biliyorum ve çok böyle gezmemişim. Buraya geldim, işte baktım. Tabii giriş çıkışı yasak. Sadece öğrencileri, öğretmenleri, hocaları girebiliyor. Derken <clears throat> Sahaflar Çarşısı'nı keşfettim. Sonra da tam burada, tam bu Çınaraltı'nın olduğu yerde bir kahvehane çay içmeye oturdum ve çay içiyorum. <clears throat> Çok ilginçtir. Karşıt fikirde olan birisiyle ve aynı fikirde olduğum birisiyle hem bir tartışma hem de bir fikir paylaşımının içine düştüm burada. Yani 14-15 yaşlarındaki birisi olarak herhalde buranın ruhunda var. Yani o tartışma, o bu meydandaki o münazara duygusu genetiğinde var. Bir anda içine düştüm. Yani biriyle bir münakaşa yapıyorum, öbürüyle aynı fikirleri paylaşıyor durumda kaldım. Ve bu güzel ülke, bu güzel memleket, bu güzel cumhuriyet o kadar derin bir fırsat alanına sahip ki bu kardeşinizi, bu hemşerinizi o tarihten yaklaşık 46 sene, özür diliyorum 36 sene sonra bu kadim şehre belediye başkanı olarak seçti. Bu muazzam bir şey. Bu ancak ve ancak Atatürk Cumhuriyeti'nde mümkündür. Onun için 6 Ekim'de tam 5 yıla yakın bir süre işgal altında kalan bu dünya güzeli İstanbul'umuzu tekrar işgalden kurtararak, büyük istiklal mücadelesini vererek bizleri bu güzel kentte yaşama şansına, fırsatına sahip kılan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü 6 Ekim'de onun çok kıymetli silah arkadaşlarını ve İstiklal Savaşı mücadelesinde hayatını kaybeden şehitlerimize ve rahmetli olan bütün gazilerimize hepinizin huzurunda minnet duygularımı iletiyorum. Ruhları şad olsun. Ne yazık ki aidiyet duygusunu yükselten sadece yaşanmışlıklar değil, o yaşanmışlıkların olduğu, hayatın geçtiği, tarihe tanıklık eden bu güzel coğrafyayı korumakla mümkün, geliştirmekle mümkün. Biz bu coğrafyayı çok da iyi bir halde devralmadık sevgili hemşerilerim.
Ve çok acı bir şey söyleyeceğim. Benim okul yaşamım ve ticaret yaşamım da yoğunluklu bir şekilde Tarihi Yarımada'da geçti. Ve gerçekten sadece okul dönemimde değil, daha sonra da haftanın 4 günü, 5 günü buralardaydım. Ben Tarihi Yarımada'yı bu Büyükşehir Belediye Başkanı görevimden sonra tabiri caizse sokağına, caddesine, mahallelerine kadar girdiğimde bu şehrin 3000 yıllık neredeyse yerleşim tarihi olan neredeyse 8-9 bin yıllık insanlığın var olduğu bu coğrafyanın, dünyanın en güzel şehrinin, en güzel tarihi yarımadasının içler acısı durumunu gördük. Ama meydanlarında, ama sahilinde, ama surlarında, ama tarihi eserlerinde, ama mezarlığından çeşmesine varıncaya kadar. Efendim hiç mi iyi şeyler yapılmadı? Tabii ki yapıldı. Yani işte Sultanahmet restorasyonu, Fatih Camii restorasyonu, Topkapı, eyvallah yapıldı. Şimdi yanımızda yine bakanlığın bitirdiği Beyazıt Camii'nin restorasyonu. Teşekkür ediyoruz ki camiyle beraber de bu alanın toparlanması muazzam bir güzellik kattı. Ancak çok kötü durumda Tarihi Yarımada. Tarihi Yarımada ne olmalıydı? Biblo gibi. Yani her yönüyle inanılmaz bir güzelliğini yansıtan ve ben şöyle hayal ediyorum Tarihi Yarımada'yı. Ama nereden nereye? Karasurlarından Eminönü'ne, Balat'tan Yeni Kapı'ya veya işte Ayvansarayı'ndan ta gelelim işte Sarayburnu'na, Beyazıt Meydanı'ndan Sultanahmet Meydanı'na, her noktasında Cerrahpaşa'dan Koca Mustafa Paşa'ya her noktasında yüz binlerce insanın aynı anda turist olarak gezdiği bir tarihi yarımada hayal ediyorum. Burası öyle bir yer. Burası 3000 yıldır içinde inanılmaz tarihi derinlikleri olan bir yer. O bakımdan böylesi bir hayali hayata geçirmek, bir gelecek vizyonunu ortaya koymak adına yola çıktık. Burada bütün güzelliklerini, nasıl bir emeğin ortaya konulduğunu, görevi aldığımızda özenle baktığımız bu alanda ne yazık ki bazı uzayan kurul süreçlerini ve Beyazıt Meydanı'nın dışında inanın tarihi yarımadanın her noktasında etkin bir biçimde çalışmalar sürdürüyoruz. Eminönü Meydanı'nı yapıyoruz. Cibali'ye kadar getirdiğimiz tramvayı Eminönü Meydanı'na kadar getiriyoruz. Unkapanı kavşağı çürümek ve çökmek üzereydi, bitirdik. Sarayburnu, o güzelim, yani Sarayburnu konumlandığınızda, Boğaz'a baktığınızda, Kadıköy'e dönüp baktığınızda, Kız Kulesi'ni seyrettiğinizde, Galata Kulesi'ne baktığınızda, yukarıya dönüp bakıp Topkapı Sarayı'nı izlediğinizde, böyle bir nokta dünyada var mıdır bilmiyorum.